Merhaba dostlar. Benim de evliliğimde, benim de ilişkimde huzur olsa ya Hüseyin hocam ya. Hiç anlaşamıyoruz. Biz eşinle, eşimle birbirimizi yiyoruz ya. Mutluluğu hak etmiyor muyum acaba diye sordu geçen birisi, biliyor musun? Çok üzüldüm. Dedim ki kardeşim baksana çok güzel bir dua öğreteyim. İnşallah. Peygamberimizin, salihlerin dualarından sana bir dua öğreteyim. Size de anlatacağım bugün o duayı arkadaşlar. Hem Arapçasını, hem Türkçesini, hem de nasıl uygulayacağımızı öğreteceğim inşallah. Ailevi muhabbetsizliği olanlar, hele hele üçüncü kişilerin bir müdahalesi, Allah korusun. Üçüncü kişilerin verdiği zararlar vesaire böyle şeyler varsa mutlaka hocam şu duayı, şu sohbeti iyi takip edin. Sizlerden öncelikli ricam videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorumlara da birer tane arkadaşlar amin yazın. Bu akşam hatim duamız var. Hafızlarımızın, talebelerimizin dualarında siz de yerinizi alın. Yorumlarda göreyim sizi ki isimlerinizi söyleyeyim. Onlara ismen dua ettireyim inşallah. Kardeşlerim, evlilikte huzur duası, tabii problemlerin, karı koca arasındaki o sorunların çözülmesi için, bir de ailevi muhabbet ve huzurun olması için inanarak, içtenlikle okunması gereken bir dua. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme enzil aleyna rahmetek ve mağfiretek. Zidna fi mahabbetina ve ihtiramina ve tefahumina. İc'al kulubena rah rahime ve mutesamiha ve fikna li islahi khilafatina bisselam ve sulhi. Eb'idna anil fitneti ve şerri ve himna minen nasi su'. Kavvi esasati zevacina bil iman vel mahabbeti ve sabr. Ve heb lena es-sabra vel kuvvete vel hikmete li tecavuzi subat. Kavvi rabitatena ve mahabbetena ve barik fi zevacina ya Rabbel alemin. Amin, amin, amin ve ya hayran nasirin.
Değerli kardeşlerim, sevgili dostum, bu duanın manasına da bakalım. Allah'ım, amin. Ya Rabbi bize merhametini ve rahmetini indir. Amin. Eşimle aramızda sevgi, saygı ve anlayışı arttır ya Rabbi. Amin. Kalplerimizi birbirimize karşı şefkatli ve hoşgörülü kıl ya Rabbi. Amin. Anlaşmazlıklarımızı barışla, sulh ile, salahiyet ile inşallah sonuçlandırmayı nasip et ya Rabbi. Bizi fitneden, fesattan uzak tut ya Rabbi. Kötü niyetli insanlardan muhafaza eyle ya Rabbi. Evliliğimizin temellerini iman, sevgi ve sabır ile güçlendir ya Rabbi. Hayatımızda karşılaştığımız zorlukları birlikte aşmamız için bizlere sabır ver ya Rabbi. Güç ver ya Rabbi. Hikmet ver ya Rabbi. Amin. Evliliğimizi bereketli kıl ya Rabbi. Amin. Arkadaşlar dua bu. Bu dua evlilikteki sorunların çözülmesi için, huzurun artması için samimiyetle ve düzenli olarak her gün okunabilir. İçtenlikle, kalpten geldiği sürece dualar geri çevrilmez diyor arkadaşlar. Onun için Allah Teala Celle Celaluhu Celle Şanuhu sizlerin de dualarını ve niyetlerini dergah-ı izzetinde makbul eylesin deyip bir de sürprizimizden bahsedeyim sizlere sevgili dostlarım. Kardeşler, şu dua kolyesine bakar mısınız? Ya karı koca mutlaka huzursuzluğu olanlar bir tane, önce kendi bir tane tak. Kendi bunu taktığın andan itibaren eşine e, o kadar güzel pozitif enerjiler gider ki senden, kendine çekersin yani eşini. Hele hele karı koca ikiniz de takıyorsanız o mis gibi bir şey olur o zaman. Hocam neymiş bu dua diyeceksin. Arkadaşlar bu dua e, akik taşına yazılmış. Peygamberimizin akik taşıyla alakalı biliyorsunuz hadisi şerifleri var. E, tavsiye etmiş. Hazreti Ali Efendimiz'e de söylemiş. İmam Cafer-i Sadık naklediyor. Akik taşı takan kişinin diyor işi gücü rast gider, ömrü ahiri hayır olur, bereketli olur. Biz de bu akik taşının ön yüzüne ve arka yüzüne Allah Teala'nın e, İdris peygamberimize, İsa peygamberimize ve Resulullah Efendimiz'e sallallahu aleyhi ve sellem öğrettiği dualar var. kırk tanedir bu dualar. O duaların iki tanesi çok tavsiye ediliyor. Onun birini ön yüzüne, birini arka yüzüne yazdırdık. Bak bu dua kolyesinden bende var. on yıldır taşıyorum ben boynumda. Öğrendiğim günden beri.
Kardeşler, size tavsiye ederim. Mutlaka WhatsApp'tan yazın bana abi. Bak hocam huzurum geri geldi. Evlendiğim ilk günkü gibiyim artık. Allah senden razı olsun diyen bir sürü insan gördüm ya. Şükürler olsun Rabbimize. Artı, artı bunu almak için WhatsApp'tan hemen bana yazın abi. Hızlı. Hızlı acele edin. Bu e, dua kolyesinden alan bütün kardeşlerimize bir tane Esma-i Erba'ini İdrisiye dua kitabını ben bedava gönderiyorum, hediye ediyorum. Cenab-ı Allah'ın peygamberlerine öğrettiği kırk tane dua var. İdris peygamberimiz bu dualarla dua etmiş. Resulullah Efendimiz bu dualarla dua etmiş. Ee, İsa Aleyhisselam bu dualarla dua etmiş. E bugün de ben size diyorum ki arkadaşlar bu duaları alın. Bu dualarda fayda var. Bu duaları okuyun. Mesela işte kendin için, işin için, eşin için, aşın için, evladın için dua arıyorsun. Şöyle şöyle bir sıkıntım var. Hangi duayı okuyayım diyorsun. Bu soruların hepsinin cevabını bu kitapta bulacaksınız. Bir. İkincisi, arkadaşlar kitabın yanında size Hilye-i Şerif afişi göndereceğim bir tane. Bak bu Hilye-i Şerif afişini evine assan evine bereket yağar. İş yerine assan iş yerine bereket yağar. Böyle güzeldir, anladın mı? Bu Hilye-i Şerif. Bulunduğu yere de hiçbir kötülük yaklaşamaz. Nazar, sihir, büyü. Aynı şekilde Hizbul Masun tam bir korunma kalkanıdır. Bundan üç tane de Hizbul Masun'un küçük böyle cep duası gibi cevşen göndereceğim. Çantada cepte taşımalık. O Hizbul Masun var içinde, tamam mı? Artı dua kitabı gönderiyorum dedim ya. Dua kitabının içindeki kırk duanın tamamını diyor şöyle afiş gibi yazsa bir kişi, bir mümin bunu evine, iş yerine assa bulundurduğu yerde akıl almaz bereketler, değişiklikler, olumlu anlamda, pozitif anlamda söylüyorum, bereket anlamında akıl almaz değişiklikler meydana gelir. Evet, bu üç tane dua afişini artı dua kitabını sizlere dua kolyesinin yanında hediye ediyorum. WhatsApp'tan yazın, size de yollayayım. Allah yar yardımcınız olsun. Allah'ım evli bütün kardeşlerimin aralarına ülfet, muhabbet ihsan eylesin. Bekar kardeşlerime de hayırlı kısmetler versin. Allah'a emanet olun.